Zulme ve adaletsizliğe direnen halkımız merhaba. Süresiz dönüşümlü açlık grevi direnişimiz devam ediyor. Ee, İdil Kültür Merkezimiz basılmasın, e, tutsak yorum emekçisi arkadaşlarımız serbest bırakılsın talepleriyle direnişimizi sürdürüyoruz. Ülkemizde ve dünyada yine e, adaletsizliğe karşı birçok direniş devam ediyor. Ve bugün umudun ritmini e, direnen e, tüm halklarımız için söylüyoruz.
Son iki. Gecemizde kanat sesi, tutulan bu kimin yası? Dön de bir bak memleketim, dön de bir bak memleketim, uyudun ta uykusu. Gecemizde kanat sesi, tutulan bu kimin yası? Gecemizde kanat sesi, tutulan bu kimin yası? Dön de bir bak memleketim, uyudun ta uykusu. Oy, oy, biz dövüştük, biz can verdik, yurdum seni biz sevdik.